Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Aa,
Su kaçtı boğazıma. Su yuttum yanlışlıkla.
Ya Yusuf nasıl bombalama atladım, çok eğlenceli değil miydi? Bak şimdi bir daha atlayacağım, bak bak bak.
Evet, çok eğlenceliydi.
Oo, ben gökteki ses.
Allah Yusuf gökteki ses geldi.
Ne diyor gökteki ses ya?
<laughs>
Oo, şimdi beni dinleyin. Siz bir oyun oynayacaksınız. Karşılığında biriniz kazanacak, biriniz kaybedecek.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ben de ikimiz de kazanacağız zannediyordum.
Ben de öyle zannediyordum biliyor musun?
Oo, geçin dalgayı. Şimdi dinleyin. Kazanan 5000 doların sahibi olur.
Oo, Yusuf duydu mu?
Oha! 5000 dolar mı?
5000 dolar diyor.
Evet, 5000 dolar diyor. 5000 dolarla var ya, ne yaparız? Bu evi tekrardan yapamayız. Şu evi tekrardan yaparız.
Yani.
Durun durun, anlatıyorum. Yapacağınız şey kısa yazan ölür.
Kısa yazan ölür mü? Yani biz bir şeyler gelecek, ondan sonra biz kısa yazarsak kim kısa yazarsa o mu ölecek Efe?
Evet yani Yusuf bize uzun yazmamız lazım.
Uzun yazmamız lazım. Tamam.
Oo, durun şimdi. Görevi başlatıyorum. Okus pokus, göreviniz başlasın kos.
Oo, merhaba Yusufcuğum.
Ha?
Nasılsın bakalım ha?
İyiyim de Efe,
Efeciğim sen nasılsın?
O ben deyim, ben deyim. Ne oldu Yusuf?
gökteki ses daha kötü bir yaratık gönderemedi mi? Şunun tipine bak.
Evet Yusuf var ya, bu bizi var ya manyağı alır, bizi araya alır, bizi Noel oyuncağına çevirir.
Evet evet, bayağı bir korkunç şeye benziyor. LoL'deki Nocturne'e bak.
Sessizlik!
Lan, tamam dur bir saniye abi, tamam ya.
Yeter! Konuşmayın çok fazla, benim başımı ağrıtmayın. Oyunu başlatıyorum.
Tamam.
İlk yazacağınız şeyi söyleyeceğim. En uzun yazan kazanır yani. Bunu anlamayan var mı?
Evet evet. Evet, biz anlattı, gökteki ses anlattı bize.
Tamamdır. İlk cevap yani ilk sorum bir hayvan. En uzun hayvanı yazan kazanır.
Hayvan mı? Dur ben yazıyorum. Efe yazacağım.
Yusuf ne diyorsun?
<laughs> Tamam tamam. Ben yazacağım şeyi biliyorum. Ne yazacağım biliyor musun?
Ne yazacaksın?
Hamsi. <laughs> Hamsi yazacağım.
Ulan var ya, ulan var ya. Ulan ben orangutan yazacağım.
<laughs> Oha, orangutan mı yazacaksın? Aklıma hiç gelmemişti arkadaşlar. Çaktırmayın. Geldi ama hamsi yazacağım, hamsi.
Neyse Yusuf, ben senin türünü yazayım Yusuf. Ben maymun yazacağım.
Öyle oldu ha. Tamam tamam. Şimdi izle. Ben de hamsi yazacağım. Hamsi boylu seni.
Görürsün, tamam ben de maymun yazayım da senin aklın başına gelsin.
Arkadaşlar Efe yazmış. Sıra bende. Ben de yazayım şöyle. Hamsi. Yazdım. Bakın arkadaşlar, hamsi.
Ulan Yusuf bana hamsi yazdın ha.
Evet, hamsisin çünkü. Hamsi boylu seni.
Sen de maymunsun o zaman.
Ben maymun değilim. Ben lordum.
Ya hadi lan oradan.
<laughs> Neyse, şimdi yeni görevi verecek.
Tamam veriyor.
Şimdi bir spor dalı yazın. Uzun.
Spor dalı mı? Spor dalı.
Ben
Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
tekvando yazacağım.
Tekvando mu? Oha! Ben de karate yazacağım.
Tamam yaz bakalım.
Yazıyorum. Arkadaşlar Efe yaptı. Şimdi sıra bende. Bakın yazmış. Şimdi ben yazacağım. Karate yazacağım. Böyle tersten yazmam lazım arkadaşlar. Çünkü düzgün gözükmesi için. Şöyle. Karate. Oğlum yine Efe beni yeniyor ya. 3 basamak benden önde.
Tabii yeneceğim seni Yusuf, görürsün.
O.
Şimdi bir araba markası yazın.
Araba markası mı?
Mitsubishi yazacağım ben.
Ben Audi yazacağım Yusuf.
Tamam. Şimdi yazıyorum. Şimdi yazıyorum arkadaşlar. Missi şöyle Mitsubishi. Efe seni yendim sonunda.
Ben yazdım. Ya of ya, beni geçtin.
<laughs> Oh yeah.
Bak çok sinirlendim ha.
Yusuf çok sevinme. Belki Efe de seni yenebilir.
Beni yenebilir mi? Beni şu an kimse yenemez. Kimse yenemez. Kimsecikler yenemez. Ben lordum, lord.
Bak bilemezsin. O da Efe Berke yani.
O da vardı ama ne bileyim ki yani. Şu an ben kazanıyorum. Yani ben kazanacağım. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Ya Yusuf bak beni canımdan sıkma ha, yeter lan. Ben yeneceğim görürsün.
<laughs> Daha sus hamsi boyla şimdi vururum buradan sana böyle bir aşağı düşersin ha.
Neyse robot bunun ismi ne Yusuf sence?
Bunun ismi hayalete benziyor.
Hayalete benziyor değil mi?
Evet evet hayalet.
Bence de bence de. Hayalet bize yeni şeyi söyle.
Yeni şeyi ben de düşünüyorum kardeşim. Aklıma gelmedi.
Ya böyle hayalet mi olur ya? Allah Allah. Gökteki ses daha güzel bir adam gönder buraya ya. Adam daha...
Yusuf.
Ne var?
Seni şimdi aşağı atarım.
Allah Allah. Atar mısın cidden? Vallahi oraya geldin mi var ya, böyle kafana bir tane vurdun mu görürsün ha.
Atarım.
Allah Allah.
Kafama vuracaksın. Yusuf'u cezalandırıyorum.
Hayır hayır, tamam tamam tamam. Tamam.
Tamamdır. O zaman yeni sorumuza geçelim. Bir uzun bir Türk şarkı ismi yazın.
Geçelim hadi. Türk şarkı.
O zaman Yusuf ben yazıyorum.
Ne yazıyorsun?
Ben ne yazacağım biliyor musun?
Ne yazacaksın?
Unutamadım, kaç kere kırıldı.
Ya oha çok uzun ama Efe ya.
Tamam o zaman ben şey yazacağım. Alev Alev.
Tamam sen Alev yaz.
Hayır Alev Alev ama şarkının ismi.
Tamam Alev Alevse ben de ne yazacağım biliyor musun? Hayalle yaşarken gerçek dünyada. <laughs> Çok uzun çok uzun çok uzun, neyse.
<laughs>
Nasıl bir şey yapsam? Arkadaşlar chat yani yorumlarda yazsanıza, çok merak ediyorum. Uzun bir şarkı aklıma gelmiyor cidden.
Ya yorumlarda kopya almasana Yusuf. Yorumlarda kopya almak yasak.
Yorumlarda kopya olmak yasak mı? O zaman arkadaşlar siz de bir abone olup like atın, desteklerinizi görelim o zaman. Ne yapalım, ne yapayım? Tamam ben de gemileri yaktım yapıyorum Efe.
Tamam yap bakalım.
Dur şöyle yazayım. Arkadaşlar şimdi bende sıra, ben yazıyorum. Şöyle gemileri yaktımı yazalım. Yaktım. Şimdi gemileri yazacağım. Şöyle alayım arkadaşlar bunların hepsini. Gemileri aldım. Şimdi bunları koyacağım. Gemileri yak. Efe ben seni çok yendim ama ya. Sen bana yetişemeyeceksin ki.
Ya of ya. Bir kibriti çaktım, bu sevdayı yaktım.
<laughs>
Dönmem artık geriye. Gemileri yaktım mürettebatıyla. Bir şey kalmadı geride.
Şimdi
Aa, sessizlik.
tamam sessiz olduk ya. Allah Allah.
Yusuf Lord soruyorum. Ülkeler arası bir şehir.
Ülkeler arası bir şehir mi? Aklıma bir şey geldi ama. Ben ne yapsam, ben ne yapsam?
Ne geldi Yusuf Lord?
Ben Berlin yapacağım.
Berlin yapacaksın öyle mi?
Evet evet Berlin yapacağım.
Efe sen ne yapacaksın?
Benim aklıma bir şey gelmedi ya.
Senin aklına bir şey gelmiyor. Sen de London yapabilirsin.
Neylon?
London.
Ha London tamam.
<laughs> Tamam ben yazıyorum şimdi. Arkadaşlar Efe yazmış, şimdi bende sıra, ben yazıyorum. Yazdım.
Şunu da koyayım.
Yusuf beni yeniyorsun ya.
Hı. Ben seni bu sefer yeniyorum. Hep sen beni yeniyordun. Şimdi ben seni yeniyorum.
Evet ama kimin videosu olursa o yeniyor genelde değil mi?
Ya genellikle kim daha böyle o zaman daha çalışkan geliyor. Daha böyle enerjik geliyor. O yeniyor genellikle.
Evet. O zaman bu hayalet hiç görünmüyor ha Yusuf buradan.
Şimdi hayalet şu tarafa gelsene ya.
Hiç ayağımı kıpırdatamam. Sizin için bile yer mi değiştireceğim?
Ya adama bak ya. Gökteki ses öyle bir hayalet göndermiş ki adam üşengeç.
Konuşma.
Ya tamam tamam sustuk hadi.
Tamam, soruyorum.
Sor.
Ne sorsam?
Hadi.
Dünyanın en büyük dağı.
Tamam. Ama <laughs> bu soru ama.
Tamam, ben bu soruyu sormak istedim, Allah Allah. Size ne? Bunu yazın.
Tamam tamam. Dünyanın en büyük...
Efe'nin zaten okul şeyi hayatı kötü olduğu için bunu bilemez.
<laughs> Doğru doğru. Dünyanın en büyük dağını yazıyorum ben.
Vay hain hamsi seni. Oradan bana var ya.
Dur Efe, dünyanın en büyük dağı hangi dağ?
Gelesine. Ağır mıydı?
<laughs> Tabii ki de değil.
Ne o zaman?
Ya sen Ağrı'yı yaz.
Ya of.
<laughs> Arkadaşlar Ağrı değil, Ağrı Dağı değil tabii ki. O Türkiye'deki en büyük dağ. Dünyanın en büyük dağı Everest Dağı arkadaşlar. Bu arada siz de bilin. Yani okulda falan hocanız sorarsa söylersiniz Everest Dağı diye. Türkiye'deki en büyük dağ ise Ağrı Dağı. Ben yazıyorum Everest Dağı, sen de Ağrı Dağı yazıyorsun, tamam mı?
Tamam yazıyorum Yusuf Lord.
Şimdi yazıyorum. Arkadaşlar yazıyorum şimdi. E, V, Rest. Şunu yapayım. O yuppi.
Of ya.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Kazanan Yusuf Lord. 5000 doların sahibi de Yusuf Lord. Helal olsun Yusuf Lord.
Oh yeah, 5000 dolar, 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 5000 dolarla kendime banka açacağım.
Ama şöyle bir durum var. 5000 doların ne zaman vereceğimizi söylemediğimiz için 5000 doları 2 yıl sonra vereceğiz.
Nasıl bir durum?
Haberin olsun.
Ya böyle bir şey mi olur? Gökteki ses lan. Gel lan buraya. Gel, gel lan buraya, gel gel. Gel buraya, seni var ya. Of ya.
Ha Yusuf ne oldu gördün mü?
Of ya, ama ben kazandım.
Kazandın ama parayı alamadın. Ben havuza atlıyorum. Wow.
Oo, ben de atlıyorum. Oo, hop. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sağdaki soldaki videoları tıklamayı unutmayın. Tıklayın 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 tıklayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hala kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz bakalım. Bay bay. Oh yeah.